Gazali de bunalım geçirince gidiyor Şam'da o Emevi Camisi'nin minaresinin merdivenlerinde haftalarca böyle o karanlıkta şeye dalıyor.
İnzivaya mı çekiliyor hocam?
İnzivaya çekiliyor. İnsanın aklı da olsa zaten o durumda aklı kalmaz. Gider zaten insan. Olay bundan ibaret. Ya İmam Gazali bu kadar eser ya yazmış tamam yese biz bilmez miyiz? Bütün eserlerini biliyoruz. Fakat bu işe kendini verdikten sonra o bir eskiyi geçmişini inkar ediyor.
Yani hocam siz diyorsunuz ki İmam Gazali ve eserlerini ikiye ayırmak lazım.
Tabi tasavvufla tanışmadan önce bir tasavvufla tanıştıktan sonra olay bundan ibarettir.
Bir bunalıma girmek.
Mevlana bir müderris değil miydi?
Evet hocam.
Ünlü bir müderristi, cahil değil ki. Şems-i Tebrizi ile tanışmadan önce bir müderristir. Şems-i Tebrizi geldi ona ne dedi? O kitapları atmadan bana gelme dedi. At o kitapları ondan sonra gel bana dedi. Ve attıktan sonra ondan sonra Şems-i Tebrizi'nin peşine düştü ve olan oldu işte. Ha şimdi canım Mevlana cahil miydi? Mevlana müderristi. O müderrislik geride kaldı. Gazali alim değil, alimdi. Geride kaldı o. Süfyan-ı Sevri mutlak müçtehit değildi. Mutlak müçtehitti. Rabiatul Adeviye ile tanışmadan önce. Mutlak müçtehitti. Ve o bütün Cami-ü Sagir'i de hepsini de bütün müktesebatını da suya attıktan sonra kadının peşine düştü.
Yani insan bunalıma girdi mi geçmişini bir anda silip atabiliyor.
Ya, tabii ki olur. Alim de olsa. Yani bu olur, bu insanoğlu olur. Bu haller vardır. Evet.